O kutsal yolda şampiyonluk ipini göğüsleyecek bu taylardan biri. Safkan Cutha oluyor Ahmet Çelik'te. Şampiyonun ayak sesleri, Gazi Mustafa Kemal'in yüreklerde atan sesiydi adeta. Bu zafer geçmişe bir saygı. Boy kadar gerisinde içeride dört numaralı Brave Champion bir boy kadar gerisini doldurup geldi. Dördüncülükten yer kaptı. Yanında bir numaralı Albayrak. İçeride on dört numaralı Patrick Star ortada. on altı numaralı Special Man sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor ve beklenen an Taylar Ulu Önder için son düzlükteler. Broars koşunun lideri. Kederden yedi numaralı Database atak yaptı. Yanında
İnanılmaz bir yarış oldu. Hep denildiği gibi mücadeleli, keyifli ve protesto nedeni olan bir koşuydu ki son metre.
Şimdi de işte koşu sonrasında merakla beklediğimiz an.
en güçlü atlar, en cesur jokeyler sahne alacak. Çünkü Gazi'nin ruhu birazdan dört nala koşacak. Bugün piste çıkacak olan her safkan yalnızca birincilik için değil, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün adını taşıyan bu kutsal kupaya ulaşmak için koşacak. Her bir jokey, her bir antrenör tarihe adını yazdırmak için mücadele edecek. İşte bu yüzden Gazi Koşusu bir yarıştan fazlasıdır. Bu bir onur mücadelesidir. Bu bir cumhuriyet geleneğidir. Bu Atatürk'e duyulan saygının, bağlılığın ve minnettarlığın sahadaki yansımasıdır. Gazi'nin adını taşıyan bu büyük yarış her yıl olduğu gibi bu yılda yine bize şunu hatırlattı. Atatürk hep bizimle, bu topraklarda ve bütün yüreklerde. Başladı sayın yarışseverler. Koşunun liderliğini on dört numarada Patrick Star üstlenmişti. En dış kulvardan şimdi on iki numarada Magic Selector öne doğru attı. Yanında da dört numarada Brave Champion belirdi. Hemen arkalarında beş numarada Broars var. Bir boy kadar gerilerinde içeri on altı numarada Special Man tutuyor. Mustafa'nın bir boy gerisine yirmi bir numarada Deja Vu geldi. Deja Vu'nun bir boy gerisine yedi numarada Database. Database'in bir boy kadar gerisinde orta kulvarda bir numarada Albayrak. Yarım boy geride içeride altı numarada Cutha, dışında on numarada Opriz yarım boy geride. on bir numarada Lost King, onun yarım boy gerisinde iki numarada Bergratan, bir boy geride on dokuz numarada Zamburaga. Yanında sekiz numarada Grande Flusso bir boy geride. üç numarada Brain Brewster yanında on sekiz numarada Tulumar içeride. yirmi iki numarada Petit Love dışında on beş numarada Prosango içeride. on üç numarada Magic Weapon bir boy kadar geride. on yedi numarada Tondio'nun bir boy gerisinde. yirmi numarada Bundan bunun yarım boy gerisinde. dokuz numarada Handsome King sırasıyla safkanlar bu şekilde bin iki yüz metre start yerine doğru ilerliyor. Öncesinde bin dört yüz geçildi ve Broars liderliği aldı. beş numaralı Broars koşunun lideri. Farkı şimdi iki buçuk üç boya kadar çıkardı. İkincilikte on on iki numarada Magic Selector'a takip ediyor. Mustafa'nın bir boy kadar gerisinde içeride. dört numarada Brave Champion bir boy kadar gerisine doldurup geldi. dört numarada Opriz geldi. Safkanlar bu şekilde koşunun son sekiz yüz metresine doğru ilerliyor ve sekiz yüz geçiliyor. beş numaralı Broars lider. dört numaralı Brave Champion ikincilikte, hemen dışında on iki numaralı Magic Selector var. Bir boy kadar gerilerinde yedi numaralı Base dördüncülükte, yanında bir numaralı Albayrak. İçeride on dört numaralı Patrick Star ortada. on altı numaralı Special Man sırasıyla safkanlar düzlüğe çıkıyor. Ve beklenen an, Taylar Ulu Önder için son düzlükteler. Burası koşunun lideri. Gerilerden yedi numaralı Tartı Base atak yaptı. Yanında bir numaralı Albayrak var. Onun dışında iki numaralı Belgrad'dan içeride altı numaralı Cutha. En dıştan da Handsome King geliyor. Yol arıyor Zamburaga'da. Dışarıdan dokuz numaralı Handsome King geldi. İçeride altı numaralı Cutha yanlarında. iki numaralı Belgrad'dan var. dokuz numaralı Handsome King. İçinde altı numaralı Cutha, dışlarında iki numaralı Belgrad'dan gerilerden Special Man de geliyor. Son yüz metre. Cutha lider. Ortada Handsome King geliyor. Special Man geliyor. Cutha kazanıyor. dokuz numaralı Handsome King, on altı numaralı Special Man. İkincilik için foto beraber geçti. iki numaralı Belgratan dördüncü oldu. üç numaralı Brain Booster ve yedi numaralı Tartı ise beşincilik için son çizgiye birlikte geçti sayın yarışseverler. doksan dokuzuncu şampiyon. Hayallerini gerçeğe çeviren safkan Cutha oluyor Ahmet Çelik'te. Şampiyonun ayak sesleri Gazi Mustafa Kemal'in yüreklerde atan sesiyle adeta. Bu zafer geçmişe bir saygı, geleceğe ise bir umut oldu. Ve alkışlar gökyüzüne. Sayın Gazi Ali Talha Kuraçer'in iki numaralı Belgratan isimli tayı Ali Kaçmaz'da. Sayın, Sayın Melis Kurtelevi'nin dört numaralı Festival Fever isimli atı Haşman Çizik'te. Sayın Vefa İbrahim Aracı'nın altı numaralı Lady Magnetti isimli atı Akın Sözen'le. At yarışı burada oynanır. Yarış uzaklıktasın. Neler söyleyeceksin?
Böyle bir e, üstadla adının anması gerçekten büyük bir gurur. E, zamanında dokuz tane gazi kazanmak herkesin harcı değil. E, eski jokeylerimiz çok değerli. E, onlardan öğrendiğimiz çok şeyler var. E, ben de bunların arasına ismim geçtiği için çok mutluyum ve çok
Daim olsun sevgili Ahmet Çelik.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Muhteşem tarihe adını altın harflerle yazdıran bir koşu daha.
İki sene kısmet kazanamamıştı. Bu sefer de karışık bir gazi. Bütün atlar
Direkt koşuya hazırlandı. Yani bir starttan çıkacak. Harika bir yarış olacak.
Gerçekten de evet, protesto yaptım. iki bin dört yılında
Ve kare. Emre kareye imza attı.
Gerçekten bu ve benzeri yarışlarda müthiş bir konsantrasyon var.
Bir sprintle sonuca gitti. Nedir bu yarışın sırrı?
Bu alnımıza yazılmış. Ee, Mehmet Ali ile devam ediyordum. Son anda e, bir değişiklik oldu. Ee,